Geniş bir otlakta bir öküz sürüsü yaşarmış. Aslanlar da sürekli onları izler, avlamak için fırsat kollarmış. Ama öküzler bir araya geldiğinde hiçbir aslan onlara yaklaşamazmış. Bir gün yaşlı bir aslan bir plan yapmış, yanına on iki aslanı alıp sürüye yaklaşmış. Ellerinde beyaz bayrak, saygıdeğer öküz efendiler demiş. Biz sizinle savaşmak istemiyoruz. Aslında bütün sorun o sarı öküz yüzünden çıktı. Rengi gözümüzü kamaştırıyor, içimizi kışkırtıyor. Onu bize verin, hem siz kurtulun hem de biz rahatlayalım. Barış içinde yaşayalım. Sürü içinde bir sessizlik olmuş. Bir tek benekli öküz karşı çıkmış. Hayır, onu verirsek sıra hepimize gelir. Ama kimse dinlememiş. Sarı öküzü aslanlara vermişler. Sonra aynı oyun yeniden oynanmış. Bir başka bahane, bir başka hedef ve her seferinde bir öküz daha gitmiş. Sürü küçüldükçe korku büyümüş. Sonunda aslanlar bir sabah hiçbir direnişle karşılaşmadan bütün sürüyü yok etmişler. Sürüden geriye kalan son birkaç öküz birbirine dönüp hüzünle sormuş. Biz nerede hata yaptık? Liderleri başını öne eğmiş ve demiş ki, biz sarı öküzü verdiğimiz gün kaybettik. Zulüm bir kişiye yapıldığında susarsan bir gün sana da sıra gelir. Birlik en çok başkası için ayağa kalkabildiğinde başlar.